Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi uçağını yapacağız. Şu şekilde olacak uçağımız. Az bir 4 çit falan bant harcıyoruz. Yani 4 çit dedim. Çok az az koparıp kenar köşelerine yerleştiriyoruz. İkişer tane 4 parça. Uçağımız bu şekilde. Yapması da gayet ve gayet kolay. Ama siz yön ayarlarını siz ayarlayacaksınız. Hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar şunu bak şu şekilde sizin için ters yapıyorum. Şunu da şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekilde bakın tam bu şu çizgileri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O çizgilerden şu uçağın kanadını, bir dakika, çizgiyi kaybettim. Şurada. Hemen şimdi şöyle takıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bakın bir de şunu şöyle tutuyorsunuz. Şuraya. Aynısı gibi yapacaksınız. Dur. Az bir yamuk oldu arkadaşlar. Tam çizgide yapmaya çalışın. Arkadaşlar şuradaki nokta bakın bir de şurada bak şimdi şeyler çizgiler var. Görebilirsiniz. O çizgilerle şu çizgi ve şu çizgi aynı olursa aynı şeyi getirirseniz o da olur. Yani onu beceremezsiniz. Bakın şuradaki nokta katlandığında tam noktanın ucuna gelecek şekilde. Ondan sonra o dediğim şu çizgiler var ya bakın şuradaki. O çizgileri katlayacaksınız. Sonra parmağınızı sokup falan düzeltin. Dikkat yapın yani. Şöyle bakın gördüğünüz gibi az önce bir çıtladı. Şurayı da yaptık arkadaşlar. Şimdi çeviriyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Şöyle hızlıca. Ondan sonra şunu şu şekilde şuraya şöyle. Arkadaşlar ondan sonra da bir de şurası. Evet, şu şekilde.
Uçağımızın ondan sonra bant taşımız şimdi. Arkadaşlar bu gözlük benim, yani benim göz şeyim olduğundan hoparlörlerle konuşamıyorum diye yapmıştım. Neyse arkadaşlar. Şunu şuraya takıyorsunuz. Bu biraz fazla ama bunun için dişlerimizle koparıp şunu şöyle önce şu köşeler, ondan sonra ise arkadaşlar iki tane açılan yerimiz olduğu için onun bir tanesini iki tane yapacağız. Bakın bir birleşen şurası var. Dur. Dur arkadaşlar. Heh. Şurayı yaptık. Öbür tarafa da geçirelim. Ondan sonra oraya dişimiz bitmiştir. Şöyle koparıyoruz. Bunu da ikiye böldük. Şimdi arkadaşlar işimiz ise arkada. Arkadan önce en üstten başlıyorsunuz. Ondan sonra alta geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra uçağımız hazırdır. Şu şekilde. Beyaz gidiyor arkadaşlar yani. Tüm hızınızla şu şekilde atarsanız çok güzel gidiyor. Arkadaşlar yani bu uçağın iyi gittiğini düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar sizden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.